Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Kıymetli izleyenlerimiz, tekrardan Ramazan-ı Şerif ayımız mübarek olsun, hayırlara vesile olsun. Allah Celle bu ayın hürmetine bu derslerimizden de, sair derslerimizden de en güzel surette istifadeye bizleri muvaffak eylesin. En son okuduğumuz hadisi şerifte Allah Celle Celaluhu kulun kendisine farzlarla yaklaşmasından, nafilelerle yaklaşmasından ve nihayetinde onu sevmesinin söz konusu olacağından bahsetmişti. Ve bununla alakalı meseleyi izah etmiştik. Bugün okuyacağımız hadisi şerif de benzer bir hadisi şerif ama şunun üzerine bir kez daha vurgu yapmak icap eder. O da şudur. Allah Celle Kur'an-ı Kerim'inde buyurur: وَقُلِ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكُمْ فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ. Bir başka ayetinde İnsan suresinde اِنَّا هَدَيْنَاهُ السَّب۪يلَ اِمَّا شَاكِرًا وَاِمَّا كَفُورًا. Bu benzeri ayeti kerimeler fazlasıyla Kur'an-ı Hakim'de mevcuttur. Ne mana ihtiva ediyorlar? Burada Allah Celle kulun kendi iradesine bırakmıştır İyiyi veya kötüyü tercih etmesini. Allah Celle burada bizleri muhayyer bırakmış, dilediğimizi seçmemizi fakat seçimimizin sonucunda da bir karşılığın olacağını ifade buyurmuşlar. İşte burada baktığımızda Allah Celle yine kula bir bu noktada muhayyerlik hakkı veriyor. Eğer sen bana böyle böyle yaklaşırsan benim sana mukabilim bu olur. Yani benim seni zorlamam, zorla bana yaklaştırmam veya uzaklaştırmam söz konusu değil. Senin tercihlerin belirleyecektir benim sana olan tavrımı demiş oluyor Rabbimiz Teala. Ama eğer sen bana yönelme gayesi güdersen, evet bu noktada sana imkanları açarım. Eğer çalışkan tabir caizse bir kul olursan benim bu noktadaki cömertliğimi, benim bu noktadaki rahmetimi hissedersin. Ama hayır, Allah'a isyan eden, bana isyan eden, sana bunca nimeti veren Rabbine karşı nankör bir kul olursan o zaman da inne azâbe rabbi leşedîd ayeti tahakkuk edecektir. O da azabım son derece şiddetlidir, son derece insanı ürperten bir ateş söz konusudur. Fil hakika her şey bizim elimizde, her şey bizim tercihimizde. Şimdi okuyacağımız hadisi şerif işte bu anlamda yine hadisi kutsi olarak karşımıza çıkıyor. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Rabbinden rivayet ediyor ki buyurdu ki Allah Teala İzâ tekarrabel abdu ileyye şibran tekarrabtu ileyhi zira'an.
Allah Celle buyuruyor, kul bana bir karış yaklaştığında ben ona bir zira yaklaşırım. Ve izâ tekarrabe ileyye zira'an, bana bir zira yaklaştığında tekarrabtu minhu ba'an, ona bir kulaç yaklaşırım. Ve izâ etâni yemşi eteytuhu herveleten, o bana yürüyerek geldiğinde ben ona koşarak gelirim. Tabii ki bunları bizim bugün gündelik hayatımızda algıladığımız gibi, anladığımız gibi anlamamız söz konusu değildir. Yani Allah için herhangi bir yaklaşmak, cismani bir yaklaşmaktan veya koşmaktan veya Allah'a yürümekten haşa böyle bir şeyden bahsedemeyiz. Burada da tabii ki ne vardır? Müteşabihlerdendir, mecaz vardır. Filhakika kastedilen şey kurbiyettir. Yani eğer Allah Celle Celaluhu'na biz yaklaşma gayretinde olursak, bazı fedakarlıkları yaparsak Allah Celle'nin bize olan yönelmesi de o nispette olacaktır. Hatırlayın ayeti kerimeyi. فَاذْكُرُونِي اَذْكُرْكُمْ وَاشْكُرُوا لِي وَلَا تَكْفُرُونَ. Beni zikredin, beni anın, ben de sizi anayım. Yani siz bana yönelirseniz ben de size yönelirim ve bu noktada imkanları önünüze adeta sererim demektir. Şimdi biraz daha tabii ki bu hadisin üzerinde durmamız gerekiyor. Az önce ifade ettiğim gibi bütün haklar, tercih hakları bizde bu noktada. Allah Celle hiçbir kimseye gücünün yeteceğinden fazlasını yüklemez. Daha önce bunu hatırlarsanız ifade etmiştik. Bazı arkadaşlarımızın, bazı kardeşlerimizin işte hocam dayanamıyorum, işte hocam asla buna dayanmam söz konusu değil gibi cümleleri kurması yanlıştır demiştik. Çünkü Allah Celle la yükellifullahu nefsen illa vus'aha buyuruyor. Allah Celle hiçbir güce, hiçbir nefse gücünün yettiğinden fazlasını yüklemez. Onu onunla mükellef kılmaz. Demek ki burada sadece irade zayıflığı veya kuvvetliliği söz konusudur. Şimdi kıymetli kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif ayına girmiş bulunuyoruz. Ramazan-ı Şerif ayında malum hadis-i şeriflerde ifade edildiği gibi şeytanların büyüklerinin bağlanması, şeytanların etkisinin azaltılması durumu söz konusudur. Dolayısıyla biz burada bu Ramazan ayında aslında kendimizi çok net bir şekilde tanıma süreciyle karşı karşıyayız. Şeytanların etkisinin azaldığı bu süreçte gerçekten kendi benliğimizin, kendi nefsimizin ne durumda olduğunu idrak eder ve ona göre tavrımızı almış olabiliriz, alıyor olabiliriz. Nihayetinde yaptığımız bütün günahlarda, işlediğimiz bütün hatalarda şeytanın devamlı vurgusu vardır. Yani işte şeytan beni kandırdı, işte şeytan beni şuna sevk etti vesaire. Haddi zatında biz burada nefsimizin payını veya kendi alışkanlıklarımızın payını unuturuz. Dolayısıyla hadi bakalım şeytanlar devreden kısmi olarak çıktılar. Dolayısıyla sen bakalım neredesin? Seni aslında şeytandan başka yönlendiren kim? Senin üzerinde hakimiyeti olan kimdir?
bunu net bir şekilde görebiliyoruz. Neymiş? Bir bakıyorsunuz bizim birçok alışkanlıklarımız var. Evet, şeytanın bizi alıştırdığı ve nihayetinde artık daha alıştırmak gibi bir projesinin olmasına gerek olmadığı bir takım günahlar var. Bizim alıştığımız, artık kendisi olmadan yapamadığımız. Hatta demiştik, bazı günahlar öyle bir hal alıyor ki insanla adeta bütünleşiyor, insan onu içselleştiriyor. Nihayetinde ne oluyor? O günah kişinin hayatından çıktığında veya kişi o günahı hayatından çıkarmaya çalıştığında adeta bir boşluk içerisine düşüyor. Adeta bir ben ne oldum sorusuyla efendim kendisini muhatap kılıyor ve neticesinde adeta bir bağımlı gibi tekrardan o günaha düşmek, o günaha dönmek durumunda kalıyor. Dolayısıyla bizim bu noktadaki tavrımız önemli. İşte irade, kuvvetli bir irade söz konusu. Rabbimiz Teala'ya karşı yönelmek için evvela sağlam bir karar almamız gerekiyor. فَاِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ. Sağlam bir şekilde kararı aldın. Dedin ki ben artık Rabbimin isteyeceği tarzda bir kul olacağım. Ben artık haramlardan efendim gücüm yettiğince ki bu noktadaki sınırları zorlayacağım, kaçacağım. Efendim artık kesin hükmü verdin. فَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ ve hemen bunun peşine de Allah'a tevekkül edeceksin. İnna Allaha yuhibbul mutevekkilin. Çünkü Allah tevekkül edenleri sever. Allah Celle bu ayetin devamında İn yansurkumullahu felâ gâlibe lekum. Eğer Allah size yardım ederse size galip gelecek olan yoktur. Ve in yahzulkum femen zellezî yansurukum min ba'di. Şayet size yardım etmezse, sizi şerde adeta tercihiniz neticesinde hür bırakırsa size artık kim yardım edebilir? Size kim o durumdan azat edebilir? Bu söz konusu değildir. Dolayısıyla işte burada Allah'ın bize yardım etmesi için bizim eylemimiz gereklidir. Bizim hareketimiz gereklidir. Evvela karar vereceğiz, tevekkül edeceğiz ve nihayetindeki işte bu mübarek Ramazan ayı bu kararlar için, bu az önce ifade ettiğim azimler için çok büyük bir imkandır. Dolayısıyla bize düşen vazife bu imkanı en güzel surette kullanabilmektir. Adeta önümüze trilyonlar, katrilyonlar dolusu bir misal olarak aktarıyorum. Bir oda sunulmuş. Buradan dilediğinizi alın şeklinde bir hitapla karşı karşıyayız. Bu odaya girip de oradan 1000 lira almak, 100 lira almak ne kadar abesse, ne kadar efendim insanlar tarafından saflıkla, son derece yanlış bir kararı uygulamakla efendim karşı karşıya kalındığımız iddia edilecekse, işte böylesi Ramazan gibi kıymetli bir aydan da istifade etmeden çıkmak aynı bu mesabededir. Dolayısıyla yapacağımız şey günahlardan kurtulabilmek için, yanlışları hayatımıza atabilmek için Duaya sarılmaktır. Allah'a yalvarmaktır. Ya Rabbi demektir. Allah'ım benim acziyetim var. Benim bu noktada zafiyetim var. Şeytanın ve nefsin adeta bu konuda maalesef ki sözünü dinler bir haldeyim. Ya Rabbi bana sağlam bir irade ver. Ya Rabbi bana sağlam bir kararlılık ver ki içine düşmüş olduğum tabiri caizse bu dipsiz kuyulardan çıkayım. Sana tam anlamıyla yöneleyim ya Rabbi diye adeta Allah'a yalvaralım. Allah Celle buyurur: "Ve kâle rabbukum ud'ûnî estecib lekum." Bana dua edin ki size icabet edeyim. Burada önemli noktalardan bir tanesi şu. Bazı kardeşlerimiz hep şunu söylerler. Hocam dua ediyoruz fakat hayatımızda bir değişim söz konusu değil. Bu senin bakış açına göre. Allah Celle duanıza icabet edeyim buyuruyor. Yoksa ettiğiniz duayı hangi şekilde ettiyseniz, hangi talepte bulunduysanız hemen onu vereyim buyurmuyor. Bakın burası son derece önemli. Yani ben işte araba istiyordum, o kadar dua ettim fakat bana bir türlü araba gelmedi. Veya falanca hastam vardı, şifası konusunda, onun için hayır konusunda Allah'tan istekte bulundum. Böyle bir temennim oldu fakat duam kabul olmadı. Çünkü o isteğim yerine gelmedi. Bu senin bakış açındır ki son derece nakıstır. Biz Allah'tan şunu görüyoruz. Allah'ın ifadesini net bir şekilde baktığımızda görüyoruz ki Allah Celle icabet ederim buyuruyor. Direkt o istediğini sana veririm buyurmuyor. Dolayısıyla burada başka imtihanlar olabilir. Asla ve kata yapılan duanın kabul olmaması gibi bir durum bizim açımızdan düşünülmemeli. Asla ümitsizliğe düşülmemeli ve nihayetindeki bu ümitsizlik zaten insanı dua etmekten de alıkoyan şeydir. Çünkü ediyorum ediyorum fakat bir türlü duam kabul olmuyor düşüncesini şeytan insana ilka ettiğinde, böyle fikir insanda oluştuğunda zaten insan duadan soyutlanacak ve duadan soyutlandığında da zaten peyderpey artık Allah'tan uzaklaşması söz konusu olacaktır. Şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Bir insan Allah'a dua ettiği kadarıyla yakındır. Bir insan Allah'tan istediği kadarıyla Allah'a yakındır. Allah'tan hiçbir isteği yoksa, Allah'a bir insan ellerini açamıyorsa bu insanda sıkıntı var demektir. İşte bu noktadan yola çıktığımızda namazlarımız bakıldığında birer duadır. Çünkü namazlarda okuduğumuz dualar, Allah'tan istediklerimiz başlı başına dua olarak karşımıza çıkıyor. İhdina sıratal müstakimden tutun, yani Fatiha suresindeki o duadan tutun, en son teşehhütte okuduğumuz Rabbena atina duasına kadar hep dualardan ibaret olarak namazımızda efendim bir takım kelimeleri tekrarlıyoruz. Dolayısıyla namaz kılmayan bir kimse de adeta ya Rabbi benim duaya ihtiyacım yok demiş oluyor. İnnellezîne yestekbirûne an ibadeti, Allah muhafaza ayeti kerimesine dahil olabilir. Bu ayetin muhatabı olabilir. Bana ibadetten kibirlenenler, bana dua etmekten kibirlenenlerin yeri cehennemdir buyuruyor Rabbimiz Teala. Dua acziyet göstergesidir. İşte oruç acziyet göstergesidir. Ya Rabbi benim gücüm yetmiyor.
Son derece acizim, susandım ya Rabbi. Hani bazı kardeşlerimiz böyle söylerler ya, bu da çok hoş değildir. Ya hiçbir etkisi yok bende orucun. Çok rahatım. Acayip rahatım. Çok yani rahat geçiyor. Hiç acıkmıyorum bile. Susamıyorum bile. Bunlar aslında yanlış ifadelerdir. Aslında susuyoruz, acıkıyoruz, korkuyoruz. Bir saat daha iftar vakti uzasa son derece sıkıntıya düşeceğiz. İşte acziyet. Rabbimiz Teala efendim bizden bunu istiyor. Bunu görmek istiyor. Yoksa haşa biz ilah değiliz ki böyle bir iddiada bulunalım. İşte böylesi acziyetin bol olduğu zamanlarda Allah'a yönelip yalvarmak, yakarmak. Ya Rabbi ne olursun şu aciz kulun günahkar bir kuldur. Allah'ım ona hayırlar ver. Allah'ım bana hayırlar ver. Allah'ım güzellikler ver. Ya Rabbi senin rızanı, senin hoşnutluğunu kazanacak amellere beni sevk eyle. Senin gazabını kazandıracak amellerden de beni beri eyle, uzak eyle. Ya Rabbi hayırlı arkadaşlar ver. Ya Rabbi güzel dostluklar ver. Ya Rabbi güzel ticaretler ver. Ticaretlerimi vesaire oturmamı kalkmamı senin hoşnut olduğun, senin razı olduğun kullarla birlikte icra edebilmemi nasip eyle. Kur'an-ı Kerim'de bu vardır. Ayet-i Kerime Rabbena faghfir lena zunubena ve keffir anna seyyiatina ve tevaffena ma'al ebrar. Bir başka ayette de teveffeni muslimen ve elhikni bis salihin var. Ne demek? Ya Rabbi beni Müslüman olarak vefat ettir, canımı Müslüman olarak al ve beni salihlerin arasına kat. Diğer okuduğum ayette de ise Ya Rabbi beni ebrar kullarla birlikte vefat ettir. Bu da Kur'an-ı Kerim'in bize öğrettiği bir duadır. Yani Ya Rabbi senin rızana ermiş, senin rızanı kazanma noktasında çalışanlarla birlikte beni vefat ettir demektir. Şimdi bir insan Allah'ın rızasını kazanma gayesi gütmeyen insanlarla hayatını yaşarsa, böyle bir gaye peşinde giderse nihayetinde öleceği yerde onlardan uzak olacaktır. Allah Celle bir başka ayetinde فَأَعْرِض, bize kimlerle arkadaşlık yapacağımızı ifade sadedinde buyurur ki فَأَعْرِضْ عَنْ مَنْ تَوَلَّا عَنْ ذِكْرِنَا وَلَمْ يُرِدْ إِلَّا الْحَيَاةَ الدُّنْيَا. فَأَعْرِض, yüz çevir. Kimden? Öyle bir kimseden ki bizim zikrimizden yüz çevirmiş وَلَمْ يُرِدْ إِلَّا الْحَيَاةَ الدُّنْيَا ve sadece dünya hayatını istiyor. Oturması, kalkması, yatması, uyuması, yemesi, içmesi, gülmesi, ağlaması her şey dünyaya yönelik. Oturduğunuzda dünyadan konuşursunuz, kalktığınızda dünyadan konuşursunuz. Hatta siz dünyadan uzaklaşmaya çalışırsınız. Onun yanına gittiğinizde adeta dünyaya yönelik hırsınız artar. Bu tarz insanlardan uzaklaşmak lazım. Bu tarz insanları hayatımızdan ihraç etmemiz gerekiyor. Çünkü Allah'ın istediği budur. Eğer biz salih kullarla vefat etmek istiyorsak o zaman muhabbeti ne kadar iyi olursa olsun, dostlukları ne kadar iyi olursa olsun, efendim vefası ne kadar iyi olursa olsun, eğer Allah'la arana mesafe koyacak bir adamsa, bir insansa ondan hemen uzaklaşmak gerekiyor. Çünkü yarın ahirette çok başka bir durumla karşı karşıya kalınmış olacak. Allah Celle Kur'an-ı Kerim'inde ifade eder. El ahillâ'u yevme izin ba'zuhum li ba'zin aduvvun illel muttaqin. O günde bir takım dostlar, dünyada dost olanlar orada birbirlerine düşman olacaklar. Ancak muttaki olanlar müstesna. İşte o dünyada da salih olanlar var ya, yarın ahirette de onlar birbiriyle dostlar. Ama dünyada Allah'ın rızasını kazanma gayesi gütmeyenler ama çok samimilerdi. Yedikleri içtikleri ayrı gitmiyordu. Her türlü sıkıntıya birlikte katlanmışlardı. Son derece cömertti vesaire vesaire. Orada düşman olacak. Çünkü en büyük düşmanlığı yapmış olacak arkadaşına, onu Allah'tan uzaklaştırmış oluyor. Nihayetinde yarın ahirette de diğer kişi Allah'tan kendisini uzaklaştırmaya sebep hareketleri kendisine sevk eden kişiye tabii ki düşman olacak ve senin yüzünden diyecektir. Senin yüzünden ben bugün bu haldeyim diyerek pişmanlığını ifade edecek. Şimdi Allah Celle hadisimize döndüğümüz zaman da bizden şunu istiyor. Ey kulum, bir eylem. Bakın bunu çok tekrarlıyorum. Çünkü yani tekrarlamakta fayda var. Et tekraru ahsene velev kâne 180. Yani bakıldığında tekrarlanan şeylerin aslında bize fayda verdiğini görüyoruz. Çünkü Allah Celle buyurur ya ve zekkir fe inne zikra tenfa'ul mu'minin. Hatırlat. Hatırlatmak bir tekrardır. Bilmediğin bir şeyi öğrenmek değildir. Bir insana bir şeyi hatırlatmak demek onun daha önce bildiği ama unuttuğu bir şeyi ona tekrar etmek demektir. Dolayısıyla biz de bunu özellikle söylüyorum, yanlış anlaşılmasın. Özellikle üstüne basarak söylüyorum ki iyice kulağımıza yerleşsin, beynimize yerleşsin, oradan kalbimize insin diye. Rabbimiz, kulum ben senden bir eylem bekliyorum. Eğer sen ufak bir eylem yaparsan, mesela karar verdin. Dedin ki ben bugün öğle namazını camide kıldım diye bir karar verdin. O kararı verdiğin anda Allah sana yardım edecek sağlam bir şekilde. Ve emin ol, o kararı verdiğin anda Allah sana başka hayırlar da açacak. Belki ikindiye gitmene de sebep olacak. O şekilde sebepler yaratacak. Sen bir günaha düşecektin. O günaha düşmeme konusunda karar verdin. İmkanlar var, her şey var. Seni o günaha düşmekten engelleyen tek şey Allah. Seni o günaha düşmekten engelleyen tek şey Allah'ın seni görmesi. Seni o günaha düşmekten engelleyen tek şey Allah'ın gazabından korkman. Böyle bir durumda sen o günahtan korunduğun anda Allah Celle sana çok başka fütuhatlar, çok başka fetihler açacaktır. Ama işte eylem. Eylem olursa Allah Celle de mutlaka ben karşılığını sizlere vereceğim buyuruyor. Allah Celle bize tam anlamıyla kendisine yönelebilen, kendisine yönelme konusunda eylem gösterenlerden olabilmek kabiliyeti ihsan ve ikram eylesin. Allah Celle bu mübarek ayda, bu mübarek günlerde en güzel surette çalışan, en güzel surette istifade edenlerden olabilmeyi nasip eylesin.
Kalp kırmaktan, yanlışa düşmekten, insanlara efendim zarar verici eylemlerde bulunmaktan, hakaret etmekten, gıybet etmekten, suizan etmekten, hulasa ne kadar ahlakı mezmume varsa hepsinden Rabbimiz Teala bizi uzak eylesin. Ne kadar ahlakı hamide varsa son derece güler yüzlü, hayırda yarışan, insanlara tebessüm eden, insanların yardımına koşan, insanlar hakkında konuşulduğunda efendim engel koyan, insanları gıybet etmeyip aksine onlara hep hayırla yad eden, infakta bulunan, darlıkta da bollukta da herkese karşı efendim infak kabiliyetini son derece yerleştirmiş ve bu noktada çalışan kimselerden olabilmeyi Mevlam nasip eylesin diyorum. Allah Celle hepimizden razı olsun. Ve ila şerefin nebiyyi ve alihi ve ashabihi ve meşayihinel Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.